Süleyman ve Ayla'nın hikayesi bin dokuz yüz elli yılında Kore Savaşı sırasında başlar. yirmi beş yaşındaki Türk askeri Süleyman, savaş sırasında küçük bir Koreli kız bulur. Anne ve babasını Çinliler tarafından kaybetmiş, kimsesiz bir çocuk olarak karla kaplı bir alanda soğuktan büzülmüş halde bulunur. Süleyman, onu yanına alarak ona babalık yapar ve ismini de Ayla koyar, Türk askerlerinin bulunduğu ortama hızla alışır, Türkçeyi öğrenir ve hatta tercümanlık yapmaya başlar. Bir buçuk yıl boyunca birlikte vakit geçirirler. Ancak savaş sona erdiğinde Süleyman, Ayla'yı yetimhaneye bırakmak zorunda kalır. Bu ayrılık her ikisi için de zor bir durumdur. Aradan altmış yıl geçtikten sonra Süleyman seksen beş yaşına geldiğinde Ayla'nın nerede olduğunu öğrenmek ister ve Türk-Kore Savaşı gazileri aracılığıyla onu bulmaya çalışır. Ayla artık altmış yaşlarında bir kadındır ve Kim Angel ismiyle tanınmaktadır. Kore televizyonu aracılığıyla Süleyman ile buluşma fırsatı bulur. Birbirlerine gözyaşları içinde sarılarak geçmişteki anıları canlanır. Bu tarz hikayelerin devamı için beğen ve abone olmayı unutma.